Herkese selamlar dostlar, ben Ahmet. Yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım dostlarım. Bugün Klan Savaşı hesabındayız sevgili dostlar. Bu hesapta artık yavaş yavaş istediğim kıvama gelmeye başladım. Şimdi en sonki bölümde ne yapmıştık? En sonki bölümde buradaki en önemli savunma binalarımızı basmıştık. Laboratuvarımızı çalıştırıp buradaki arkadaşlar hero'larımızı yatırmıştık. Hero'lar demişken hero'larımız da yavaş yavaş fullenmeye başlıyor. Kral 26. seviyede video dışındayken basmıştım bir kere de arkadaşlar. Bugün 27 olacak. 28. seviyeye basacağız. Kraliçe de aynı keza öyle olacak. Şimdi en önemli savunma binalarımızı bastık. Bundan sonra ne yapacağız abi dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi hatırlar mısınız bilmem ama belediye binası 10'a geçtiğimiz zaman burada basmadığımız savunma binaları vardı. Buradaki savunma binalarını basmanın zamanı geldi. Buradaki binaları basacağız zaten onlar bitene kadar belki birer seviye yükseltirim onları. Zaten o süre zarfında hero'larım 30. seviyeye gelmiş olacaktır. Ondan sonra artık yavaş yavaş belediye binası 11 hayırlı olsun. Şimdi 3 tane mi ne gördüm ağır savunma değil mi? Bir daha tekrar bakayım. Evet, bir tane X sayı, 2 tane cehennem kulemiz var. Gayet güzel. Şimdi bizim 3 tane boşta inşaatçımız var. Tabii ki de bunları buradaki 388 elması da sizin o bana atacağınız 7000 like'a veriyorum. Bu videoyu sağlamından 7000 like bekliyorum sevgili dostlar. Lütfen like atmayı ihmal etmeyin. Size bir şey kaybettirmez. Bana büyük bir motivasyon kazandırır. Hadi bakalım, sizler de 7000 like atarken ben de 388 elması yapıştırdım gitti. Şimdi buradaki hero'larımızı bir uyandıralım. Uyanın aga uyanın, çok uyudunuz, sürekli uyuyorsunuz habire. Laboratuvarla işimiz yok. Normalde kitap mitap harcardım. Hatta kitabım da var arkadaşlar ama 3 gün süre için kitap harcamaya bence değmez. Belediye binası 11'deyken laboratuvarımız bittikten sonra burada kullanmış olduğumuz askerleri harcarız kitabı. Şimdi hemen burayı da kapatalım. Bir isteğimizi atalım, vakit varken şöyle bir isteğimizi atalım. Abo bir dakika, burada ganimetimiz de varmış, güzel. Şimdi bize ne kadar ganimet lazım? 51.000. Aga burada 52.000, güzel. 103.000 ganimete ihtiyacım var. 103.000 kara iksire. Bu arada ben kara iksir deposunu falan da basmayı düşünüyorum ama şu an işimi gördüğü için basmayacağım. Zaten şuradaki kışlaları basmıştık en sonda. O kışlalarımız da bitti sevgili dostlar, gördüğünüz üzere güzel güzel ilerliyoruz. Şimdi ilk etapta şu altınla basılabilecek, yanlış yere tıkladım. Altınla basılabilecek olan savunmalarımızı basalım. Bir tane X ayını yapıştır aga. Hemen tekrar geliyorum buraya. Bir tane daha cehennem kulesi yapıştıracağım 2 milyona. Hadi arkadaşlar yine şuraya koyalım, fark etmiyor. Ve bir tane daha abicim. Bak bak bak, burada bir tane daha var. Bomba kulesini zaten sonra basarız. Bir gün gibi bir süre istiyor, çok değil. Hemen bunu da basıyorum agacım. 3 tane ağır savunmamı yapıştırmış oldum. Gayet güzel. Zaten altınımda harcayacak yer arıyordum. Güzel denk geldi. Şimdi geliyorum buraya aga. Şimdi burada ne kullanabiliriz, ne kullanabiliriz? Şu an için herhangi bir şey kullanamam. Bir altın ürünü var. Altın ürünü de saklıyorum sevgili dostlar. Bu hesaba şimdiye kadar altın bilet almadım. Ama belediye binası 11 veya 12'den sonra bir altın bilet almayı düşünüyorum. Çünkü hero'lar artık bir hafta bir hafta falan isteyecek. Hatta 8 gün falan. O yüzden altın bileti daha hızlı geliştiririz. Şimdi geliyorum buraya aga. Şimdi kara iksir kasmamız lazım. Hızlı bir şekilde şuraya bakayım. Abicim ne isteğim de olmamış. Sevgili dostlar burada çok güzel ganimetli bir köy var. Kara iksiri muazzam güzel. Normalde ben 5000 olduğumu acımıyorum. Hatta 4000'e bile dalıyorum. Burada 8380 kara iksir var.
İksir ve altını saymıyorum bile. Şimdi düzgün bir şekilde dalmam gerekiyor. Çoklu var, tekli var. Güzel. Bu adam full ya aga. Bu adamı güzel bir şekilde indirmemiz gerekiyor. Şimdi kral kraliçeyi buradan bırakacağım. Teklinin olduğu yerden tomruk atarlan indiririm diye düşünüyorum. Kraliçe de burayı alır arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde uzaktan bir tık bırakacağım. Kraliçeyi de şöyle, kraliçe diyorum. Kralı da bırakacağım. Çünkü buradaki ilk sayı ve okçu kulesi oyalansın. Şimdi birazcık aga hasar ye, biraz hasar ye. Acelemiz yok. Kraliçeyi de bırakalım şöyle. Abi şaka yapıyorsun. Bak şaka yapıyorsun. Yapma şunu ya. Neyse sağlık olsun, sağlık olsun. Kralın özelliğini bas ve şuradan ejderleri gönder. Geriye kalan 12 tane balonumu yolluyorum. Ya o tekli cehennem inmesi gerekiyordu aga ya. Neyse öfke büyümü atayım da bari şuradaki hızlı bir şekilde arkadaşlar hemen balonlar malonlar halledecektir. Şöyle bir öfke büyüsü daha yapıştırıyorum buraya. Burayı da güzel bir şekilde indirsinler. Dondurmalarımı tabii ki de hava savunmalarını sallayacağım agalar. Şöyle bakalım görür mü şurası? Bence görmez, hiç risk atmaya gerek yok. Kraliçenin özelliğini otomatik kendisi kullandı. Bir öfke büyüsünü daha atacağım sevgili dostlar. Rakibin barbarını indirdik. Şu noktaya abicim ejder binicisi hadi. Hadi iki gözümün çiçeği, tamamdır. Şu noktaya abicim bir öfke büyüsü daha atacağım ve şu noktaya bir dondurma daha atmak istiyorum sevgili dostlar. Çoklu cehennem moklu cehennem ama eritiyor. Eritiyor sevgili dostlar. O yüzden acımayacağız. Şöyle abicim bir tane dondurmayı atacağım şu noktaya. Aa bakalım ejder binicisi hızlı bir şekilde oraya gelecek mi? Bir tane daha göndereceğim sevgili dostlar. Güzel, hem püskürtücü donuyor hem hava savunması donuyor. Zaten almak istediğimizi aldık. Ganimet de artık ekstra avantadan geliyor arkadaşlar. O yüzden sıkıntı etmeyelim. Hatta çıkışımızı bile verebilir miyiz? Bir bakayım, üçlük atar mıyız? Üçlük atarsak güzel olur ya. 1, 2, buna bağlı üçlük atıp atamayacağımız. Tamam, üçlük atıyoruz arkadaşlar. Bekleyelim, o kadar saldırı yaptık. 1,5 dakikamız var. Rahat rahat üçleyeceğiz. Şimdi ağır savunmalarımızı zaten bastık arkadaşlar. Onlar 3 gün sonra bitecek. Onları belki video dışında bir kere daha basabilirim. Ondan sonra peki ne basacağım? Tabii ki de arkadaşlar basılmamış olan diğer ağır savunmalarımı basacağım. Yani dikkat ederseniz okçu, top, havan bunları saymıyorum. Bakın ağır savunma. İlk sayı ve cehennem kulesinden bahsediyorum. Onları basacağız. Şimdi eve geri dön diyelim. Hızlı bir şekilde buradan güzel bir ganimet aldık. 2 yıldız aldığımız takdirde de sevgili dostlar bir yıldız bonusumuz bitecek. Hadi bakalım diğer saldırıya geçiyoruz. Sevgili dostlar burada yine güzel bir ganimetimiz var. Şimdi size bir taktik daha vereceğim. Eğer benim gibi kral kraliçeyi aynı anda yatırıyorsanız sevgili dostlar, ganimetiniz bir kralı veya kraliçeyi basabilecek kadar varsa yine basmayın. Aynı anda basabilecek kadar kare iksiri toparlayın. Ondan sonra ikisini bir kere de yatırın. Bu sizin için iyi olacak. Hem savaşlarda kral kraliçeniz destek olarak yanınızda bulunmuş olur. Şimdi. Abicim yukarıdan da alabiliriz, buradan da alabiliriz. Düşünüyorum. Bence nereden de alalım biliyor musunuz sevgili dostlar? Buradan da gidebiliriz de kare iksire yönelik saldırı yapmayı planlıyorum. Şimdi yukarıdan gitmek daha sağlıklı olacaktır. Ben bu köyü üçlemeye de alacağım. Şöyle bir kralı bırakayım. Şu noktaya da bunu bırakacağım. Şöyle ejderleri salla aga.
Kraliçeyi de salla. Balonları da gönder aga. Ya balonları acımadan yolla. Tamam, hava savunmanın tekini aldık. Güzel. Kraliçeyi de indirdik. İyi oldu bizim için. Ondan sonra kral kraliçeye sağ tarafı temizler. Ejderlerimiz sol tarafı ortadan ilerler. Rahat bir şekilde üçleriz diye planlıyorum. Şu an için öfke büyülerimi bir tık saklayacağım. Çünkü herhangi bir ona hasar veren bir şey yok. Güzel, aşağı mı geldim? Bak sana bir öfke büyüsü atabilirim. Bir tane püskürtücüyü şu noktaya göndereceğim. Şuradaki iskeletler bir insin, gayet güzel. Hemen şu noktaya balonların ve ejderlerin olduğu yere de bir tane daha öfke büyüsü atacağım. Şimdi kraliçeye ne tarafa doğru gidecek? Kralın özelliğini bastım. Kraliçenin özelliğini kullanmak istiyorum sevgili dostlar ve şu noktaya ejder binicisinin olduğu ejder topluluğuna bir tane öfke büyüsü atacağım. Bir dondurma büyüsünü şuradaki hava savunmasına, diğer dondurma büyüsünü tabii ki de arkadaşlar hiç söylememe gerek yok. Abicim birazcık yanlış oldu. Birazcık yanlış oldu. Of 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 of. Öfke büyüsünü bir tık yanlış attım. Neyse şuraya bir dondurma atalım da kraliçe orayı alsın. Derler krizi fırsata çevirelim oradan. Güzel oldu, üçledik bu köyü en azından. Bakın full artı full bir hesabı da üçleyebiliyorsunuz. Yani adam beni belki kraliçesiyle kralıyla üçleyecek ama biz bu adamı ejderlerimizin gücüyle, hero'larımızın gücüyle çok rahat bir şekilde üçleyebiliyoruz. Tabi yakın zaman içerisinde söyleyemeyeceğim bunu. Ne zaman için söyleyebilirim? Köy binası 12 girişlerinden, yani köy binası 12 olduk ki artık biraz daha hero'larımızı geliştirdik. Zaten 3 tane inşaatçımız hero'larda yatacak ya. Ağır savunmalarımızı bastıktan sonra yavaştan yavaştan okçu, büyücü kulesi, ondan sonra top alandır. Bunları da basacağız ama fulllemeyeceğiz. Orta seviyeye kadar basacağız arkadaşlar. Bakın ben hiç basmayacağız demiyorum. Sadece orta seviyeye kadar basacağız. Ondan sonra o şekilde rakibimizin denge gücüne göre artık belki birer seviye yukarı birer seviye aşağı şeklinde bırakabiliriz. Güzel. Kara iksiri gayet iyi aldık. Buradan 2000 daha geldi. Aga şuraya bir bakabilir miyim? Neler var neler yok. 7300 buradan da var. Gayet iyi. Şimdi. 94.000. Böyle kaldık. Tamam. Problem değil abicim. Problem değil. Şöyle kışlalarımızı bir hızlandıralım sevgili dostlar. Hemen diğer saldırıya geçelim. Çünkü bizim 103.000 kare iksire ihtiyacımız var. Ya bu arada sen buraya kadar aralıksız, soluksuz, kesintisiz izledin. Peki abone oldun mu? Veya bildirimleri açtın mı? Veya hiçbirini yapmasan bile like attın mı? Bence mutlaka birisini yapmalısın. Benim işimden üçünü yapmak geliyor. Anladınız. Şimdi sevgili dostlar tek seferde halledebilir miyim acaba? Hatta hero'larımı kullanmadan düşünüyorum. Galiba hayır. Bir dakika. <laughs> Bir dakika, bir dakika. Şimdi burada var. Burada var ve burada var. Tamam. Şimdi yedekte büyük ihtimal balonlar öne gelecek ve ordum bozulacak ama değer mi buna? Kesinlikle değer. Şimdi şöyle abicim. Kral kraliçemi bırakıyorum aga. Bak kral kraliçemi bıraktım. Şuraya bir tane de ejder bırakacağım. Hatta kralın özelliğini kullan. Şöyle kral aşağı doğru ilerleyecektir. Hadi aga gayet güzel. Orayı da aldım mı? Alamadılar derken barbarcıklar aldı. Süper süper süper. Şöyle ejdere bakıyorum. Abi bir şey söyleyeyim, 98 binde kaldım. Üzücü bir durum. Şimdi ejderimin bir tanesini harcadım. O kötü oldu. Hatta iki ejder harcadım. O kötü oldu. Şimdi güzel.
Abicim vallahi bir an gitmeyeceksin sandım. Yemin ederim öldüm korkudan. 100 binimiz oldu ama yeterli mi değil. Ama 2 bar var. Pardon, 2 ejder, 2 tane hero ile bence gayet iyi bir kara iksir aldık. Şimdi bakıyorum 20'ye, oy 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 oy. Ay bunun biraz dozajı kaçmış. Şimdi şöyle nasıl yapsak? Tamamdır, zaten balonlarımız eksikti. Balonlarımızı da bastık. Yapacak bir şey yok. Şöyle eşleşme bul diyelim. Bu sefer fazla barbarla saldırırız. Balonla. 2'dir barbar diyorum valla. Neyse neyse. Hadi rakip aranıyor. Bence çıkacak derken çıktı. Şimdi buradan gitsem hem çokluyu alırım. Kraliçe burada, kraliçeye yönelirler. Ben çok mantıklı. Şöyle uzaktan bırakıyorum ilk etapta. Şöyle bir ejderimi de bırakayım. Ejderlerimi çok harcayamam. Balonlarım çok fazla. Şöyle kral kraliçeyi de bırakacağım. Şöyle kralı buradan bırakayım. Kraliçeyi de sol taraftan bırakayım. İkisi ortaya girecek zaten. Şöyle ejderleri gönder. Balonları salla aga. Şöyle hepsini gönder gönder gönder. Oy oy oy, ne kadar balon almışız. Bir öfke büyüsü buraya. Bir öfke büyüsü şuraya. Bak olmadı. Donduracağım. Kraliçe gel buraya. Kraliçe hızlı bir şekilde oraya alman lazım. Ejderler ya da fark etmiyor. O bir tane vurursa benim balonlara çok ciddi hasar verecek. Şu noktayı bir tane daha dondurma atacağım. En azından abicim X aylarına tek attı. Süper. Şöyle bir balon daha atacağım. Şöyle hızlı bir şekilde öfke büyüsü atacağım balonların üstüne. Şöyle bir dondurma daha atsam birazcık kötü bir fikir miydi acaba? Birazcık kötü bir fikirdi galiba. Galiba. Ama önemli değil. Önemli değil. Kraliçemiz var. Zaten ejderlerimiz yukarıda. Zaten şurayı dondurdum. Abicim ejder birincisi. Şu <laughs> lan civcivlere bak. <laughs> Civcivler gibi böyle paytak paytak yürüyorlar. Tamamdır. Üçledik. Gayet temiz. Gayet temiz. Güzel üçlük oldu. Güzel de kare iksir aldık. 105.000 oldu. İksirin boşa gittiğini düşünmeyin. Tamamen boşa gitmiyor. Aslında gidiyor ama gitmiyor. Öyle düşünün arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde. Bu arada 4 milyon kasmışız. Biz ganimetimizi sıfırlamıştık. En son sıfırlamıştık, öyle hatırlıyorum. Şöyle kraliçemizin özelliğini de kullanalım sevgili dostlar. Tertemiz bir köyü üçlemiş olduk. Güzel. Güzel aga. Mükemmel. Hatta yedekteki yıldız bonusu 3 yıldızda mı kaldı acaba bakayım. Yok tamam, yedekteki yıldız bonusu yok. 9 saat var. Güzel. Şimdi agalar agalar. Yat aga. Yat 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 yat. Hatta senin bir kere daha basasın var ama basmayacağım. Kare iksirim şu an fazladan yok. Güzel. Artık 1-2 seviye sonra şu artık kare iksir deposuna basmak durumunda kalacağım. Sebebi ise yetmeyecek. Süresi yani depo kapasitemin yetmeyecek. Buraya kadar mı geldim? Tamam, bunlar dursun aga. Bunlar dursun. Şöyle bakalım burada ne var? İksir o da dur aga. Tamamdır. Hızlandırmam bir tık boşa gitmiş gibi olmuş olabilir ama gitmedi arkadaşlar. Ben şu an video kaydını kapatacağım ya. Edit'e geçeceğim. Edit bittiği zaman ya da edit sırasındayken ben yine saldırı yapacağım. Öyle yani. Bitti video, çıkabilirsiniz. Ya da kalın. Biraz sohbet edelim. Çıkabilirsiniz ama. Ama bence çıkın, ben edit yapacağım. Bu videoyu bugün yetiştirmem lazım. Bitti video. Çık lan!